Amerika Birleşik Devletleri tarihindeki en kötü şöhretli nükleer kazası. 3 Mil Adası. Her şey, reaktörlerden birindeki basınç vanasının kapanmamasıyla başladı ve radyasyonla kirlenmiş soğutma suyunun bitişikteki binalara akmasına neden oldu. Kontrol odası operatörleri krizi kontrol altına almaya çalışırken kritik hatalar yaptı ve sabahın erken saatlerinde çekirdek 4000 derecenin üzerine çıktı. Erimeye sadece 1000 derece kala. Radyoaktif buhar tesisten dışarı çıkmaya başladığında, olayla ilgili haberler dış dünyaya sızdı. Birkaç gün içinde radyasyon seviyeleri 4 ilçeyi kapsayan bir bölgenin üzerine çıktı. Pensilvanya valisi Richard Thornburgh, hamile kadınların ve küçük çocukların bölgeden tahliye edilmesini emretti. 31 Mart'ta, santral çalışanları sorunları çözebildiler ve erime tehdidini sona erdirdiler. Resmi olarak herhangi bir ölüm veya yaralanma bildirilmese de, 3 Mil Adası'ndan yayılan radyasyonun bölgede kanser ve bebek ölüm oranlarının artmasına yol açıp açmadığı konusunda devam eden bir tartışma var. Olay ayrıca Amerikan halkının nükleer gücü olan inancını da aşındırdı.